Merhaba canlar. Hepinizi çok özledim ve hepinizi çok seviyorum. Bugün Tinkercad'de yine Arduino tasarımından bahsedeceğim sizlere. Bugünkü konumuz sıralı yanıp sönen LED. Şimdi siz internete girdiniz, Tinkercad yazdınız, gelen sekmeyi tıkladınız. Karşınıza çıkan sayfada giriş yap diyor. Sınıflarına katılabilirleri tıklayacaksınız yine. Ve oradan sınıf kodunuzu ve takma isminizi yazıp giriş yapacaksınız. Yine tekrardan hatırlatayım dedim. Giriş yaptıktan sonra 3D tasarımların altında Circuits var. Orada yeni devre oluştur diyoruz ve giriyoruz. Bugün Arduino dersimizde 5 tane LED ve 5 tane 330 ohmluk direnç, breadboard ve Arduino Uno artı jumper kablolarla da bağlantıları yapacağız. Şimdi hemen Arduino Uno'muzu alıyoruz. Breadboard'umuzu yerleştiriyoruz. Daha sonra LED'lerimizle hemen devremizi kurmaya başlayalım. LED'lerimizin artı ve eksi bacaklarını aklımızda tutuyorduk. Bakın hangi bacağı artıydı, anot bacağı, hangi bacağı eksiydi, katot bacağı. Ben bunun rengini yeşil yapıyorum. Hemen direncimi alıyorum. Artı bacağı denk gelecek şekilde, bakın anota denk gelecek şekilde bir ucunu bağlıyorum. Diğer ucunu serbest bir yere bağlıyorum. Hemen buradan 330 ohm olarak değiştirmeyi unutmuyorum. İkinci ledimi aldım. Yine rengini ve yeşil yapıyorum. Direncimi alıyorum, bağlıyorum. Bakın anot bacağına, bir bacağı anot bacağına denk geliyor. Diğer bacağı serbest bölgeye. Şimdi öğretmenim serbest diyorsun da ne demek istiyorsun? Canlarım bakın. Şu kısım ayrı bir kısım breadboard'da. Şu kısım oradan ayrı bir kısım. Yani ayrı düzenekler. Burada buraya evet anot bacağına denk geliyor ama buradaki diğer direncin diğer bacağı farklı bir düzenek içerisinde. Yani buraya bağlı değil. Şimdi bu direncimizin bir bacağı yine anotta, diğer bacağı serbest bir yerde bağlı bulunmakta. 330 ohm olarak değiştirmişiz. Kontrol ede ede ilerliyoruz. Çünkü Gözden kaçırma ihtimalimiz yüksek. Gözden kaçırırsak devremiz çalışmaz. O yüzden adım adım teker teker gidersek eğer, yani her birinin devresini, her birinin rengini, her birinin direncinin büyüklüğünü adım adım değiştire değiştire gidersek eğer daha rahat devremizi kurarız. Dördüncüyü de taktım. Beşinci ledime geliyorum. Onu da taktım. Ben hep yeşil yapıyorum bugün ledlerimi. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Direncimi hemen değiştirmeyi unutmuyorum. Ve şu an devre ve led yerleşimim tamam. Şimdi ledimin eksi bacağından GND'ye jumper kabloyla bağlantı yapmam lazım. Ama benim elimde 5 tane ledim var ve 5 tane GND'm yok. Şimdi öğretmenim ben ne yapacağım? Eksi bacağından, çünkü sistemi bu kısımda, bu düzenekte kurduğun için buradan eksi bacağından buradaki eksiye bağlantı kuruyorum. Ve rengini eksi bacağın bağlantı kurduğum rengi siyah yapıyorum. Şimdi burada hepsinin eksi bacağına eksiyle bağlantı kuruyorum. Peki ya öğretmenim daha sonra ne yapacağız diyorsanız, eksi bacakları bu kutupta topladıktan sonra kutuptan kablomuzla GND'ye bağlantı yapacağız. Özür diliyorum, burası değil. Eksi bacağından eksiye yine çektim. Siyah yaptım. Buradan yine çektim. Kablomun rengini siyah yaptım. Şimdi GND'den buraya bağlantı. Yani şuradaki eksiden alıyorum arkadaşlar. Neden burada topladık? Hem işimiz daha rahat olur. Hem de 5 tane GND'miz yok. Hepsini tek bir GND'de toplamış olduk. Pardon, siyah yapıyoruz. Şimdi ne kaldı geriye? Direncin diğer boşta olan bacaklarını pinlere bağlamamız gerekiyor. Ben 12. pinden başlayarak birincimi 12. pine, ikincimi 11. pine, üçüncümü 10. pine, Dördüncümü 9. pine ve beşincimi de 8. pine bağlıyoruz. Devre şu an tamamlandı. Şimdi arkadaşlar baştan alıyorum. Bakın genel bir tekrar yapıyorum. Devreyi kurarken artı eksi bacağa dikkat ediyoruz. Artı bacağı direncin bir ucu gelecek şekilde, diğer ucu boşta kalacak şekilde bağlıyoruz. Ve 5 direncimizi böyle bağladık LED'imizle beraber. Şimdi 5 tane GND'miz olmadığı için LED'in eksi olan bacağını kurduğumuz düzenekteki bulunan eksiye bağlıyoruz ve bu tüm eksileri toplayıp GND'de birleştiriyoruz ve direncin diğer boşta kalan bacağında pinlere bağlantı yapıyoruz. Şimdi kod kısmına geliyoruz. Kod kısmını dikkatli bir şekilde yazmaya özen gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar önceden LED'lere isim veriyordum. LED'lere isim vermemin sebebi onları tanımlayıp daha sonra kodlara geçiyordum. Ama şu an direkt pin numaralarını yazarak devam edeceğim. Çünkü isim yazsaydım eğer uzun sürecekti ve bu uzun sürdüğü için de kodlarda karışıklık yaşarsınız diye ben pinlere bağlı şekilde yazıp bunlarla kodlarımızı tamamlayacağım. Şimdi 8. pinden başlamak istiyorum. 8'i yazdım. Pin mode 9. pinde devam ediyorum. 10. pine geçiyorum. Bağladığım pinleri yazıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar burada ne demek istiyorum? Mesela 8. pin. 8 numaralı pinden elektriği veriyor ve bu elektrikle de geliyor direnç sayesinde ve daha sonra da topraklama yapıp devre tamamlanıyor. Yani çıkış veriyor.
Şimdi yazdıklarımızın büyük harf küçük harf olarak yazdığımıza dikkat edelim. Noktalı virgüllerine dikkat edelim ve loop kısmına geçelim. Büyük harfler tamam. Yine tamam. Noktalı virgüllerimiz tamam ve şimdi döngümüze geçiyoruz. Döngümüzde şimdi hangisini yakacağımızı, hangisini söndüreceğimizi söylüyoruz ve devrelerin yani kodunu yazarken şu süslü parantezi açıp kapattığımızda ayrıca dikkat ediyoruz. Bakın burada açık ve yazmaya başlıyorum. Şimdi hepsi başlangıçta sönük değil mi arkadaşlar? Yani hiçbiri yanmıyor. O yüzden 8. pinden yakmaya başlayalım biz. Ve 8. pini yaktıkta, pine bağlı olan LED'i yaktıktan sonra biraz bekleyelim. Ben şu an kodları yazıp size açıklamasını yapacağım. Siz de ben yazarken videoyu durdurup bölüm bölüm alıp yazın. Ne yaptım arkadaşlar burada? Hadi açıklayalım. Kısım kısım açıklayarak devam edeceğiz sizinle. Şimdi ilk başta hepsi yanmıyordu. Hepsi sönük haldeydi ve ben 8. pine bağlı LED'den başlayarak yakmaya başladım. 8 high dedim. Biraz bekledim, yaktım. Şimdi 8'i söndürdüm. 9 numaralı pine bağlı olan LED'imi yaktım. Biraz bekliyorum. Ve şimdi 9 numaralı pine ait LED'imi söndürüp 10 numaralı pine ait olan LED'imi yakacağım.
Büyük küçük harfe dikkat edelim. Sürekli caps lock'u açıp kapattığımız için dikkatimizden kaçıyor. Lütfen adım adım kodlarımızı yazarken buna da dikkat edelim. Ben de dikkat edeceğim. Şimdi 8'i yaktım. Biraz bekledim. 8'i söndürdüm. 9'u yaktım. Biraz bekledim. 9'u söndürdüm. 10'u yaktım. Biraz bekledim. Şimdi 10'u söndürüp 11'i yakacağım. Büyük küçük harfe noktalama işaretlerine dikkat ediyoruz lütfen. Şimdi büyük küçük harflerimiz tamam. Noktalama işaretlerimiz hemen inceliyoruz. Tamam. Şimdi 10, 10. 11. özür dilerim yaktık. Şimdi 11'i söndürüp 12'yi yakacağız. Şimdi 12. pine bağlı olan ledimi yaktım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi normalde dizilimde sonuncu, 5. Şimdi 5'ten geriye doğru. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 yandı. 5'i yaktık. 5'i söndürüp 4, 3, 2, 1 olarak gideceğiz. En son 5. ledimizi de yaktık. Şimdi 5. ledimizi söndürüp 4. ledimizi yakacağız. Yani geriye doğru gideceğiz. Yani bu ne demek öğretmenim diye sorarsan 12. pine bağlı olan ledimi söndürüp 11. pine bağlı olan ledimi yakacağım. Geriye dönüyorum yani. Digital write 12'yi söndürüyorum.
Şimdi 11'i söndürüp 10. pine bağlı olan LED'i yakıyorum. 10. Pilimi, LED'imi yaktım. Biraz bekliyorum. Şimdi arkadaşlar onu söndürüp 9'u yakacağım. Şimdi en son 9'u söndüreceğiz ve bırakacağız. Onun mantığını da şimdi size anlatacağım arkadaşlar. En son 9'u söndürüyoruz ve bakıyoruz. Parantezimiz kapanmamış. Parantezimizi kapatıyoruz. Şimdi 8. pinimizi yaktık. Başta hepsi sönüktü. Biraz bekledik. 8'i söndürdük, 9'u yaktık. Biraz bekledik. 9'u söndürdük, 10'u yaktık. Biraz bekledik. 10'u söndürdük, 11'i yaktık, biraz bekledik. 11'i söndürdük, 12'yi yaktık, biraz bekledik. 12'yi söndürdük. 12 en sondu. 12. pine bağlı olan led 5. led'ti. 5. led yaktıktan sonra 4, 3, 2, 1. Böyle ledlerimiz geriye doğru yanacak. 11'i söndürdük. 10'u söndürdük.
9'u yaktık ve 9'u söndürdük. Burada sonlandırdık. Neden burada sonlandırdık? 9'u söndürdük. Bakın döngü loop'ta başa dönüyor. Sonsuz döngü. 9'u söndürdüğünde başa döndüğünde 8 yanacak. Şimdi kodlarımızın noktalama işaretlerine bakalım. Yanlışlık olmaması için büyük harf küçük harfine bakalım. Bir sorun gözükmüyor. Şimdi kodumuzu bitirip simülasyonu başlatalım. Bakın arkadaşlar, yanıyor ama çok hızlı yanıp yanıp sönüyor. Şimdi bunu daha belirgin hale getirmek için bekleme sürelerini ne kadar arttırırsan o kadar çok bekler. Ben görün diye hem 100 yazdım. Ne kadar hızlı girdiğini gittiğini ben 500 yazayım diyorum. Biraz daha bekleyerek yanıp sönmesini istiyorum. Şurayı da 500 yapıyorum. Şurayı da 500 yapıyorum. Hepsini 500 yaptık mı? Evet, hepsini 500 yaptık. Şimdi kodumuzu kapatıp simülasyonu başlatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Daha iyi görünüyor bu an. Ne demek istediğimi anladınız. Bakın başa dönüyor. Sonra geriye doğru gidiyor. Arkadaşlar siz de videoları ara ara durdurup devrelerinizi güzel kurup güzelce kodlarınızı yazın. Bugünkü dersimizin de burada sonuna geldik. Yaptığınız çalışmaları takip ediyor olacağım. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.